Cahiliye dönemindeki hacla İslami dönemdeki hac arasında ne fark var?
Biliniyor mu?
Yani tabi biliniyor. Yani cahiliye dönemindeki haçla İslami dönemindeki en önemli fark, İslami dönemde hac artık tevhid inancına bağlı Hazreti İbrahim'in yaptığı hac gibi Peygamberimiz tarafından veda haccında bütün insanlara gösterilmiş ve daha sonra Peygamberimiz nasıl yapıyorsa günümüze kadar da o şekilde yapılmıştır.
Tamam. Hayır hayır. Ritüellerde ne fark var onu soruyorum.
Hayır.
Yani şekilde.
Hacın şeklini soruyor.
Yani
Çok fazla yok gibi gözüküyor.
Hazreti İbrahim zamanı biliniyor mu?
şekil itibariyle mesela Kabe'yi tavaf netice itibariyle benzerdir.
Var ikisi.
Arafat'ta vakfeye durmak netice itibariyle benzerdir.
Tamam.
Sayı yapanlar var, yapmayanlar var. Mesela burada
Ne zaman?
Cahiliye dönemi.
cahiliye döneminde.
Yani Safa Merve arasında, evet.
Evet, onu yapmayanlar var. Arafat'ta vakfeye duranlar var, durmayanlar var. Ve bu arada tabii asıl en önemlisi hacla ilgili bir takım imtiyazlı durumlar söz konusu. Mesela bu imtiyazlı durumlardan birisi nedir? Kureyşliler dışarıdan gelenlere özel hac elbisesi satıyorlar bir anlamda. Yani hac elbisesi vermeyi zorunlu tutuyorlar. Çok yaygın olmamakla birlikte Kur'an-ı Kerim'de yasaklanan çıplak olarak tavaf edilmesinin temel sebebi de odur. Yani insan hac için geliyor fakat maddi sıkıntısı sebebiyle Mekke harem bölgesini giremiyor.
Soyuyorlar.
Onlardan elbiseyi satın almadığı için ve bundan dolayı alamadığı için ve bundan dolayı Kabe'yi çıplak olarak tavaf edilmesi durumu söz konusu.
Alamadım.
Birazdan İslami dönemle ilgili bilgi verirken bu çıplaklığın yasaklanmasıyla ilgili de malumat vereceğim.
Şimdi affedersin Pelin. Mekke'nin yanı sıra Medine'ye de gidiliyor hacılarımız. Peki Medine'ye gitmek haccın şartı mıdır yani?
Evet. Yok, Medine'ye gitmek haccın şartı değildir. Ama Peygamberimizin hatırasına, çünkü biz hac yapmayı kimden öğrendik?
Peygamber.
Peygamber Efendimiz'den öğrendik ve Peygamberimizin hatırasına bir şekilde mutlaka uğranılması gerekiyor. O bakımdan öyle bir şey gelmiştir.
Mesela Araplar yapıyorlar mı onu? Suudiler.
Tabii herkes yapıyor.
Peki.
Yani Müslüman olan herkes, tabii bir de haccın önemli amaçlarından birisi mesela dört halife döneminden sonra Emeviler döneminden itibaren hac aynı zamanda ulemanın, yani alimlerin buluştuğu bir mekan.
Medine'ye de gidiyor.
Onun için Mekke ve Medine mescitlerinde çok önemli ilmi tartışmalar oluyor ve büyük alimler orada İslam dünyasının çeşitli bölgelerinden gelen kimselere dersler okutuyorlar. Yani haccın ibadet yanında böyle çok önemli sosyal işlevleri de var. Ama tabii insanlar öncelikli olarak haccı Allah emrettiği için yapıyorlar. Yani bu hani Ramazan o yani bu ama tabii bir buluşma şeyi var, sosyal var, insanları bir takım kurallara alıştırma, insanı belli zamanlarda belli işi yapma konuları zahmetli bir iş.
Bir buluşma şeyi tabii aynı zamanda.
Yani işte Murat Bey daha çok gittiği için o en azından o zahmetin ne olduğunu biliyordur. Çünkü aynı zaman içerisinde bir gün düşünün 3 milyon kişi aynı anda aynı işi yapacaklar. Yani bu çok ciddi bir büyük bir
Büyük bir organizasyon
Organizasyon.
organizasyon istiyor. Yani bizim aslında belki birazdan
Peki 7 kere tavafın sebebi ne?
Hazreti
Adet mi bu?
dur bakalım Pelin Hanım söylesin bakalım.
Evet.
Hazreti Hacer su aramak için 7 defa, yani o iki
O Safa Merve o.
O Safa Merve arasında.
de Safa'yı sormadınız mı?
Safa Merve. Kabe'nin 7
Kabe'de.
Ha,
Kabe'nin etrafında.
kere tavafı.
etrafını, ha pardon, onu bilmiyorum.
Affedersiniz, ilk bölümde sizin küpeniz var mıydı?
Yoktu. Alelacele girdim bugün. Bu stüdyoya <laughs> evet arada taktım.
Ha şimdi fark ettim ben de, evet. Evet.
Şimdi Hacer-ül Esved'in başlangıç noktası Kabe'de bulunan Hacer-ül Esved adlı bir taş var.
Koşa koşa girdim.
Hı.
Hacer-ül Esved'i, evet.
Ha böyle anlat işte, ne olur. Ha.
Hacer-ül Esved <laughs> taşını başlangıç noktası yaparak Kabe'nin tekrar aynı noktaya gelmeye biz şavt diyoruz.
Evet.
Ve hac ibadetinin veya ümrenin geçerli olabilmesi için 7 kere bu şavtın yapılması gerekiyor.
7 kere olunca tavaf mı oluyor?
İşte
7 farkındaysanız Yunanlılarda da Sümerler'de çok önemli bir rakam. Yani belli rakamlar her kültürde çıkıyor ama Türklerde de 7 çok.
Türklerde de var. Üçler, yediler, 40'lar diye.
Evet.
Bizde de var. Yani 7 olmasının sebebi nedir?
Ne oldu?
Adet mi?
adet herhalde, gelenek yani işte.
Cahiliyeden.
Yok, Hazreti İbrahim öyle yapmış.
Yani Hazreti İbrahim'den yani, evet.
Onunla. Çünkü bir de bizim klasik kaynaklarda Hazreti İbrahim'in Cebrail Aleyhisselam'ın mihmandarlığında hac yaptığı ve Peygamber Efendimizin de Cebrail Aleyhisselam'ın mihmandarlığında biliyorsunuz ilahi tebliğler, yani semavi dinlerde mesaj alan peygamberlere tebliğ getiren melek olarak Cebrail Aleyhisselam öne çıkmaktadır.
Neyse.